Merhabalar dostlar, ben Mualla Darıca'dan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere bahçemdeki süsenleri görüntüleyeceğim. Ee, nasıl olacak? Şu anda e, çiçek açmış olanları görüntüleyeceğim ama bazıları bir ay önce, bazıları da işte bir hafta önce daha güzel hallerini görüntüledim. Ee, videonun devamında onları izleyeceksiniz arkadaşlar. Ee, bir ay önce görüntülediklerim mor süsenler vardı ama iki farklı mor. Biri mürdüm gibi bir renkte daha e, bordomsu bir mor. Bir diğeri normalde herkesin tanıdığı mezarlık süseni de, mezarlık çiçeği de denilen e, süsenler arkadaşlar. Süsenleri biliyorsunuz iris de deniliyor aynı zamanda. Başka isimleri de var ama şimdi balkon bahçede e, size e, mürdüm süsenleri göstereceğim. Evet, bugün yağmur yağacak denildi. Bugün on sekiz Mayıs arkadaşlar. Belki video birkaç gün sonra yayınlanabilir. on sekiz Mayıs itibarı ile şöyle açmış olan süsenlerimi görüntülüyorum. Evet, çok muhteşem, ihtişamlı bir görünümü var bunun. Bunu Adapazarı'nda E, ablamın görümcesinin bahçesinde gördüm. Oldukça da fazla böyle açmışlar. Çok böyle e, esrarengiz bir görünümü var. E, hayran kaldım. E, aradan birkaç ay geçince alma zamanında ablam bana getirmişti. Evet, e, ilk aldığımız sene açmıyorlar. Bir yerlerine alışıyorlar. Kendilerini buluyorlar. İki sene sonra açtı arkadaşlar. Bu burada e, ayrıca diktiğim yer. Yani ilk diktiğim yeri de şimdi göstereceğim. Ayırıp diktiğim yer. Evet, süsenler gibi soğanlı türler üç yılda bir ayrım yapılıyor. Diplerinden ayırabilirsiniz. O şekilde geçen yıl yaptım. Bazı arkadaşlarıma verdim ve kalanları da tasarımladım arkadaşlar. Şöyle görün, bir tane de bordolu var. Ta Elazığ'dan geldi bana. Fethiye Oğur. Ona geçtiğimiz zaman tekrar söyleyeceğim. Ee, bir anda kendimi gülün yanında gördüm ama bakın çörek otları başladı açmaya. Mavi, beyaz düşen tohumlardan çıkıyor. Şöyle görmüş olun. Ve klematislerim orada. Şöyle bakalım. Yine e, süsenlere geçeceğiz ama bu güzellikleri de bu, bu haliyle görün. Evet, şöyle yavaş yavaş alalım. Yavaş yavaş yağmur çiselemeye başladı arkadaşlar. Ee, çok yağmurlu dedi meteoroloji ama bekledik, sabahtan beri yağmadı ama hava şimdi biraz bozdu. Ee, yağmur yağıp da süsenleri bozar diye aslında hemen çekmeyi düşünmüyordum. O yüzden böyle bir an önce çekeyim dedim bu hali ile, güzel halleri ile. Şöyle bakın, rüzgarda dalgalanıyorlar. Black Dark, Black, Black Dragon pardon.
Black e, Dragon cinsi bu süsen arkadaşlar. Şöyle bakın. Rengi muhteşem. E, bugün çok rüzgar esti ve yaprakları tozlandı. Ondan böyle üç tane açmış durumda ama şöyle yeni açacak olanlarında şöyle bakın simsiyah görünüyor ilk açacağı zaman. Burada bir tanesi açtı geçti, iki tane açacak. Şöyle genel olarak bir gösterelim. Arada yine kedilerin oyunları. Ve şöyle baktığımızda güllerin arasından diğer süsenlere de bir göz atalım. Evet, bunların daha güzel hallerini e, bir hafta önce görüntüledim arkadaşlar. Yine şöyle görmüş olun. E, daha canlı ilk açtığı zaman görüntülemiştim. Şimdi bir kısmı soldu, bir kısmı yeniden açtı. Şöyle görelim ve bordolara da geçelim diyorum. Evet, solmuşlar ve yeni açanlar birlikte. Şöyle. Burada iki grup, aslında üç grup yaptım. Fakat diğeri çok iyi gelişemedi, diğer grup. Bunlar böyle güzel. Evet, sakallı iris diyorlar arkadaşlar. Şöyle bakın. Şalları var. Alımlı. Evet. O zamanki çekimlerde sardunyayı da yakın plan gösterdim. Bakın bir haftadan sonra nasıl daha bir serpildi, açtı. Şöyle görmüş olun. Şöyle cam önündeki sardunyalara bir göz atalım ve bakın bu nedir, sümbülteber mi diyordum ama gala. Gitti sanıyordum arkadaşlar. Bakar mısınız? Ee, yeniden sürgün verdi. Galalar, gala çiçeği. Bunu seradan almıştık. Çiçek açan bir telgraf çiçeği, pijamalı. Ah, gülüm solmaya durdu. Yine bakalım arkadaşlar. Kızmayın bana, çok seviyorum bunu. <laughs> Gidecek, gitmeden böyle bakmadan geçmek olmaz. Bakın şöyle, hani balkondan veya bir yerden hani böyle tutunursunuz da bir eliniz tutar da öbür elinizle salarsınız ya kendinizi. Bu gül de aynı o şekilde bir taraftan tutmuş, öbür taraftan salmış gibi bir hali var. Evet, son yaptığım videolarda hep görüntüledim bunu. Bakar mısınız ne kadar güzel salınıyorlar. Harikalar. Çok güzeller. Evet. Herhalde yağmur gelecek arkadaşlar. Rüzgar bayağı bir şiddetlendi. Pamuk da korktu korktu. Koşa koşa <laughs> geldi. Evet, bakın bu gül aslında bu renk değil. Sanki böyle koyu renklerde gibi. Ah!
Ay az önce görüntüleyemedim. Perde vardı şurada arkadaşlar. Boş bir e, çöp kovası, kutusu, naylon. E, rüzgar uçuruyor. Pita da önünde, o arkasında pita kaçıyor. O peşine geliyor sanıyor. Çok güldüm ya. Evet, şöyle bakalım hemen karşıda. Ama arkadaşlar bu süsenin bir özelliği var ki diğerleri öyle değil. Bu o kadar güzel kokuyor ki. Çok tatlı bir kokusu var. Şöyle küçük küçük başladı ya yağmur. Şöyle görüntüleyeyim. Yağmur bozacak diye de korkuyorum. Evet, bunun çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, iki tanesi açtı şu anda. Şöyle görüntüleyelim arkadaşlar. Çok güzel bir süsen. E, şu dalı aşağıya eğilmişti. Kediler mi eğdi, rüzgar mı? Onu bilemiyorum. Şöyle önüne şunu diktim arkadaşlar. Şunu diktim. O tutuyor şimdilik. İnşallah kırılmaz. Kırılırsa üzülürüm. Bakın tomurcuk hali de bir başka güzel. Çok güzel. Burada biraz değiyor birbirine ama şöyle görün. Tomurcukları var yine. Ve ben bunu dikerken ne gördüm biliyor musunuz? Farklı bir çiçek gördüm. İşte böyle diyorum. Hep dikiyorum, dikiyorum. Sonra sürpriz çıkıyor. E, fuşya e, sanıyorum e, glayöl diyeceğim. Fuşya glayöl aldım. Hiç çıkmadı. İki yıl oluyor. Ama hani palyaço çiçeği mi acaba? Bunu neyse bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şöyle geçelim. Evet, süsenleri görüntüledik. Güller başladı açmalara. Ee, videoyu tabii çok dağıtmayacağız. Ee, on sekiz Mayıs'taki görüntüler, on sekiz Mayıs'ta, şimdi on sekiz Mayıs'tayız. Ee, bundan bir hafta önceydi. on iki Mayıs mıydı? on üç Mayıs pardon. Şimdi hepsi aklımda kalmıyor arkadaşlar. on üç Mayıs görüntülerini ekleyeceğim. Ee, ya da on üç Mayıs görüntülerini en sona ekleyeyim arkadaşlar. yirmi üç Nisan görüntülerini hemen şu akabinde ekleyelim. Beyaz, mor, e, iki renk mor süsenleri göreceğiz. Üç renk o videoda göreceksiniz. E, sonraki on üç Mayıs'takiler ise zaten yine az önce gösterdiğim e, eflatunlu bordolu olanlar. Ve şimdi bir tane daha var ki farklı. E, o da sarı bataklık süseni. Onu da göstereyim. O da bazı yerlerde açmış arkadaşlar. Bir iki tane. Bu arada bakın bunlar sürpriz, son videomda yoktur muhakkak. Çan çiçekleri şöyle başladı ve ada mercanı geliyor. Pembeli pembeli. Şöyle bakın. Evet, süseni merak ediyorsunuzdur ama bunlar da böyle görülsün videolarda. Şöyle kırmızı gülüm buradan açıyor.
Ve beyaz gülüm buradan. Yine morlar böyle yavaş yavaş başladılar. Şuraya fideler diktim. Domates, biber fideleri ama şu düşmüş, kediler karıştırmasın diye arkadaşlar. Şöyle koydum, uçtu. Rüzgar mı uçurdu, ne yaptı? Böyle fideler diktim ve bakın. Buraya niye geldiğimi unuttum şimdi. Şu güzellikleri görünce, evet, çan çiçeği, Campanula grandis türü, doğal bir tür, köyden gelen bir tür. Birisi vermişti bana o şekilde. Şöyle bakın ve şu morlara bir de böyle bakın. Burada olacak bataklık süseni. Şöyle göstereyim. Burada e, su sümbülünde görüyorsunuz arkadaşlar. Filiz vermiş. Şöyle yeşeriyorlar yavaş yavaş. Şöyle baktığınızda evet, sarı bataklık süseni. Bakın yaprakları daha farklı. Bunu nereden aldım? Bunu köyümüzde tarlanın dibinde gördüm ben. Sonra gittim kazmayı aldım, çıkardım. E, soğanlı tür biliyorsunuz. Ve e, birkaç noktada diktim. Şöyle kapı dışında da var. Bir gidelim bakalım orada. Oradaki de açmıştı. Şöyle kapatmadan baka baka gidelim diyorum. Renklere bakarak. Evet, fuşya görülen ceylan gözü. E, kırmızı, beyaz, karanfil. Şöyle mangalın üzerinde de bir renkler var. E, süsen karşıdaydı. Ve e, koyu pembeli mahmuz çiçekleri, yani sentrantus. Onlar başladı. Bir de civan perçemleri de fuşya renk olacak. Bakın onlar da tomurcukta. Tomurcuk yapısı böyle görmüş olun. Ezan çiçekleri de kendilerini göstermeye başladı aralardan. Çok açtığı zaman daha çok gö- görüntülüyor. Bu arada e, e, Hüsnü Yusuflar da bir hayli açtılar. Bir yandan da açmaya devam ediyorlar. Şu gülü göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Bu da çok kokulu bir gül arkadaşlar. Çok bunu böyle izlemek çok güzel. Renkleri çok güzel. Hayran kalıp bu şekilde gülünü görmüş almıştım. Şöyle bakın. Bu önce açan. Evet, e, güneş de yansıtmıyor. Net görülebiliyor. Sentrantuslar böyle. Ve ezan çiçekleri ekleniyor. Evet. Yalnız şunlar arkadaşlar ne olacak bilmiyorum. Böyle bir hayli büyüdüler. Allium diyoruz ama böyle allium olmaz. İlk defa tecrübe ediyorum ama böyle değil. Bir metreyi bir buçuğu geçmemesi gerekiyor. Bunlar iki metreye geçtiler. Bekliyoruz merakla. Bakalım ne olurlar. Böyle yukarıya doğru çıktılar. Cezayir menekşeleri. Orada şebboylar devam ediyor ve aslan ağızları da aynı şekilde. Böyle görmüş olalım.
Ve filbahriler çok güzel e, serpildi, açıldı. Bunu önceki videoda da biraz görüntüledim ama şimdi çok daha güzel açtı. Ötede yine koyu pembeler, e, mahmuz çiçeği. Şöyle genel olarak bakıp devam edelim arkadaşlar. Evet, bir e, karanfil türü arkadaşlar. Bu da serpildi günden güne çok güzel. Önünü açtım. Ezan çiçekleri kapatıyor. Şöyle. Evet, çok uzattım arkadaşlar. Diğer videolara ekleyeceğim. Hemen yirmi üç Nisan e, tarihinde olanı ekleyelim. E, mor, beyaz, krem rengi iki renkli e, süsen. Sonrasında da e, diğerini ekleyelim. Bir hafta önce görüntülediğimiz şöyle mor gülüme de şöyle bakalım. Böyle şimdilik buradan bitireyim. O videolara geçelim. E, süsenleri göstereceğim. Şimdi açanlar var, onları alacağım. Daha sonra e, diğerleri de açtığı zaman ekleyip o şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan tarihi itibarı ile şöyle bir e, mor süsenimiz var ama normalde bunu normal mor süsenlerden sandım ama farklı, biraz mürdümsü bir rengi var. Aslında benim mürdüm süsenim var ama daha koyu renkte. Bu ikisinin arası böyle bir tonda çok hoş iki tane çiçeği açmış. Yanında tomurcukları var. Şöyle siyahımsı. Evet. Şimdi bahçe dışında var. Daha açık renklerde oraya gideceğiz. Evet, biraz mürdümsü gördüğünüz gibi. Şöyle kaybolmasın, görmüş olun. Ve hemen ötekine geçeceğim. E, farkı görün renk olarak. Evet, şöyle bakın. Üstten daha e, açık tonda sanki. Alttan benziyor rengi ama e, ötekinde sarı vardı içinde, bunun yok. Bakın şöyle. Beyazlara da bakalım. Bunlar doğada olan türler. Bu bahçe dışında, hemen kapı dışında. Bir de ötede var. Şöyle baktığınızda. Evet, kimi açıp geçti. Bakın daha farklı. Tabii birçok türü var. Hepsi mümkün değil olması. Şöyle bakın. Arı da polen almaya gelmiş. Bakın şöyle.
Evet, mürdüm, bordolu var. Çok sevdiğim bir arkadaşım gönderdi onu Fethiye. Er, Elazığ'dan geldi. Elazığ mı Erzincan mıydı o taraftan? E, bordo renkli. E, bir de mürdüm, bordo, bir de eflatunlu var. Pembeli eflatunlu, sarılı. E, onları da açtığı zaman görüntüleyeceğim. Videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle kanarya gülüme bir bakın. Geçiyor bakın, soluyor çünkü. Onu da böyle videoya almış olayım. Bir de arka tarafta var. Burası balkon bahçe. Evet, hemen girişte bir tarh var. Kiraz ağacını böyle buraya koydum. Onu da çiçeklerini çekeyim. Geçecekler. Geçen yıl da verdi. İnşallah oluşur. Çiçek açıyor ama sonra oluşmayabiliyor. Evet, bu süsene tekrar bakalım. Çok güzel. Çok sevdim bunu. Bakın tekrar kıyaslama yapın. İçinde sarılar var. Ve şeftalinin her iki tarafında beyaz var. Onu görüntüleyeyim. Bunlar çan çiçeği tomurcuğa durdu. E, bu süsen videosunu izlediğinizde bunları daha önce e, izlemiş olacaksınız muhakkak. Çünkü süsenler, diğer süsenler geç açtığı için bu video daha geç yayınlanacak. Bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan. Bakın çan çiçeklerinin tomurcuk halleri harika olacaklar. Şöyle birden bu son günlerde birden yükseldiler. Bir de şöyle balkon altı tarhında arkadaşlar. Şunları boynuz otlarını göstereyim. Çok güzel görünüyorlar. Bunlar da böyle cıvıl cıvıl doğal bir tür. Nasıl, ne kadar güzel. Yani doğada dikkatimi çekip almıştım fındıklıktan. Bilgilerini de anlatmıştım bahçemdeki doğal türler. Biri de bu ajuka denilen bilimsel adı ama mayasıl otu olarak geçiyor. Bu da burada kaldı böyle. Çiçekleri çok hoş. Şöyle güzel duruyor. Ve kırmızı hanımeli de başladı. Evet, şöyle baktığınızda bordo olan süsenin bu. Bir belirti yok şu anda. Yakında olur. <laughs> Şuralardan bakın, buralardan, şu orta kısımdan olabilir. Yani dört beş tane açabilir bu yıl. Şöyle laleleri de ekleyeyim. yirmi üç Nisan laleleri diyelim. Yine göreceksinizdir başka videolarda ama böyle eklemiş olayım videoda, renk olsun. Şöyle Evet, balkon bahçedeyim tekrar ama, e, geçmiş bir tarihte artık, e, o şekilde izleyeceksiniz. Şu anda gördüğünüz süsenlerin en güzel zamanları, şöyle alayım dedim. E, mavi felisyalar ile birlikte harika bir görsel oldular. Şöyle yakın plan alayım. Evet, e, birkaç yıldır bahçemde olan bu süsenler, e, en çok zamanları, en bol çiçekli, e, senesi bu sene. E, sonraki yılları bilmiyoruz artık. Tabii ki gittikçe daha çok çoğalıp, e, gürleşiyorlar. Daha güzel sunum sunabilirler. Evet, şimdi böyle bol bol sizlere görüntüleyeyim dedim. Turuncu şalları var. Bordo, pembe. Şöyle temaşa edin diyorum arkadaşlar. Ee, sabah saatleri şu anda güneş doğu taraftayız. Dolayısıyla güneş de vurduğu zaman ışığı bulanık görünüyor. Ona dikkat etmeye çalışıyorum. Arkada pembe görünen sardunya. Orada saksıların içi, içine koydum saksıları. Yani uzun saksıların içine. Daha düzenli, derli, toplu dursunlar diye. Ee, içinde muhtelif çiçekler var. Evet, ilk iki yıl çiçek görmedik. İlk yılda görmedim ancak kendi alıştı yerine. Sonraki yıl bir tomurcuk uzattı. Onun ötesinde bir bitkiye uzanırken yanlışlıkla kırdım. İnanın çok üzülmüştüm o zaman. Bir yıl daha öteye atmıştı bu güzellik, bunu görmek. O yüzden sonraki yıl, tam üç yıl sonra, e, ancak böyle müşerref olduk. E, o çok büyük bir mutluluk. Tabii ki zor elde edildiği zaman bu güzellikler çok daha kıymetli oluyor. Değerini anlıyorsunuz, biliyorsunuz. Şu anda beş altı yıl oluyor geleli. Ama dediğim gibi bu beş altı yıl içinde en güzel dönemleri. Şöyle mavi felisyalara da yakın kadraj alalım. Şu anda onların da en güzel zamanları.
Ah kırçıl kırçıl. Atlıyor, kıskanıyor ya, atlıyor, bu sefer kırıyor oradaki çiçekleri. Evet. Toplu ve çok açtığı zaman çok güzel olacaklar. Evet, bu videoyu önce açtı bu çiçekler. E, mürdümler açtığı zaman çekeceğim. O şekilde ekleyeceğim. O yüzden belki de o zaman çektiğimde bunlar da açmış olacak. Yani öncesinde ben en son çekimi önceye koymayı düşünüyorum. Gerçekten harika görünüyorlar. Seyretmelere doyamıyorum. Sizler de öylesinizdir diye düşündüğüm için biraz fazla takıldım arkadaşlar. Felicia videosunu yapmıştım. Özel olarak ayrıca girmiyorum. Kısmen korunuyor. Yani genelde dayanıklı ama çok aşırı don olursa biraz hasar görebiliyor üstten. Karasal iklimde, iklimde olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Marmara bölgesi daha ılıman olduğu için böyle bir şansımız oluyor. Evet, bu kadar yeter diye düşünüyorum şimdilik. Şöyle merak etmişsinizdir. Sardunya'ya şöyle bir kadraj tutalım. Orada da koyu pembe var. Ona uzanamıyorum şimdi. Evet, dışarıya çıktım arkadaşlar. Sarı süsen gösterecektim size, unuttum. Ee, diğer neyse arada diğerlerini seyretmiş oldunuz. Şöyle hemen kapı dibinde iki tane açmış, görmüş olun. Daha küçük oluyor ee, çiçek yapısı koyu sarı, böyle farklı bir renk. Bu arada ateş dikeni e, çiçeği, meyveli olan, turuncu meyveli olan bitki. Şöyle kelebek çalısının dibinde bir papatya var. E, gölgede kaldığı için çok iyi büyüyemedi. Ve Türk kızı bakın. E, bahçede tamamen kırmızısını görüyoruz. Toprağından mı bilemiyorum onu şimdi. Yoksa aynı çiçektir. Burada e, kırmızı beyaz. Sonra net olarak gösteririm. Klematislere şöyle bir bakalım. Videomuzu buradan sonlandıracağız artık. Ve şöyle bahçe güllerine genel olarak bir bakalım tekrar burada. E, şu kısımda komşunun çiçek tarhında oldukça fazla e, ezan çiçekleri var. Onlara gideceğiz şimdi. Şöyle biraz bakalım güllere ve pembe gül geliyor. Geçen yıl çekmiştim güller videosunda. Şöyle ezan çiçekleri de böyle çok hoş. Naif e, çiçekler bunlar ama arsız yalnız. Çok kolay yayılıyor. Bir kere dikmeniz yeterli. Sonrasında kurtaramıyorsunuz. <laughs> Şöyle görmüş olun önden. Ve ben size petunyayı da göstereyim. Balkondan bitireyim. E, mor petunya.
Şöyle bakarak gidelim. Petunyalar, bakın ne kadar güzel oldular. Bol açınca çok daha gösterişli oldular arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle alayım. Evet, buradan bitirelim artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Süsenlerimi gördünüz bahçede. Ee, sonraki videolarda başka güzelliklerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.